Öncelikle bana bu fırsatı verdiği için organizasyon komitesine çok teşekkür ediyorum. Covid nedeniyle de şu an hasta olan başta Fevzi hocamız olmak üzere tüm sağlık camiasının mensuplarına şifalar diliyorum. Bizim olgumuz spontan tümör lizis sendromu ile başvuran mantle hücreli lenfoma olgusu. Hastamız 60 yaşında kadın hasta. 2013 yılında dış merkezde mantle hücreli lenfoma tanısı almış. Orada
Slaytları tam ekrana alabilir miyiz Doktor Bey?
tabii ki hocam.
Kusura bakmayın. Daha rahat görürüz. Tamam, teşekkür ederim. Kusura bakmayın, buyurun.
Bir saniye hocam. Şu an iyiyim hocam.
Evet, şu an iyi, çok teşekkürler.
Tamam hocam. Hocam hastamız 60 yaşında kadın hasta. 2013 yılında mantle hücreli lenfoma tanısı almış. Ve o dönem hasta iki basamak tedavi sonrasında otolog kök hücre nakli olmuş. Hasta bizim servisimize halsizlik, idrarda azalma ve inguinal bölgede şişlik yakınmalarıyla başvurdu. Biz hastayı sonrasında hospitalize ettik. Hastanın fizik muayenesinde genel durumu iyi. Vital bulgularında sıkıntı yoktu. Solunum sistemi muayenesinde bilateral alt solunumda solunum sesleri azalmış. İnguinal bölgede de ele gelen yaklaşık 3 cm boyutunda lenfadenopatisi vardı. Pretibialde bilateral 2 pozitif ödemi vardı. Hastanın laboratuvar tetkiklerinde hemoglobini 8,3 gram desilitre anemisi vardı. Beyaz küresi ve trombosit sayısı normaldi. Biyokimya tetkiklerinde BUN 29,5, kreatinini 4,18, ürik asiti 7, fosforu 4,7 ve potasyumu 5'ti. Diğer tetkiklerinde bir patoloji yoktu. Hastayı biz laboratuvar olarak tümör lizis sendromu ile uyumlu kabul ettik. Burada hastanın ürik asit seviyesi 8'in altındaydı ancak hastanın bir ay önceki tetkikinde 4,5 olduğu için biz uyumlu kabul ettik. Kreatin değeri de yüksek olduğu için hastayı klinik tümör lizis sendromu ile de uyumlu kabul ettik. Hastanın PET-CT görüntülemesinde inguinal bölgede lenfadenopati, dalakta ve vertebralarda yaygın tutulumu vardı. Biz bunun üzerine hastanın en büyük lenfadenopatisi olan sağ inguinal bölgedeki lenfadenopati 28 x 15 mm boyutundaki lenf nodunu eksize ettik ve patoloji sonucu mantle hücreli lenfom olarak geldi.
Vakamızı özetleyecek olursak 2013 yılında mantle hücreli lenfoma, o dönem R-CHOP yanıtsız, R-bortezomib sonrası otolog kök hücre nakli olmuş 2013 yılında dış merkezde. Bize 2020 yılında evre 4 nüks olarak başvurdu. Hastanın risk değerlendirilmesinde MIPI skoru 7, biyolojik MIPI skoru 10.4 olarak değerlendirdik ve hastada spontan tümör lizis sendromu tablosu vardı. Biz hastamıza bundan sonra ibrutinib 560 mg başladık. Hastanın takibinde kreatin değeri 0,5, fosforu 2,6, ürik asidi 4,4 miligrama kadar geriledi ve hastanın klinik rahatlama sonrasında biz hastayı ibrutinib 1 çarpı 560 mg ile taburcu ettik. Hastada bizim servis yatışında herhangi bir komplikasyon gelişmedi. EKG'si de sinüs ritmindeydi. Biraz mantle hücreli lenfomadan kabaca bahsetmek istiyorum. Mantle hücreli lenfoma hepinizin de bildiği gibi non-Hodgkin lenfomanın nadir bir alt tipidir ve görülme sıklığı %10'un altında. Erkeklerde kadınlara göre yaklaşık olarak 3 kat sık gözükmektedir ve ortalama görülme yaşı 60-65'tir. Siklin D1 aşırı ekspresyonu veya translokasyon 11-14 pozitif ile giden bir B hücreli lenfomadır. Bu mantle hücreli lenfomalar genel olarak prognozu kötü, standart kemoterapi ile yanıt elde edilen uygun hastalarda otolog kök hücre nakli ile konsolidasyon önerilmektedir. Biz burada bu olgumuzu özellikle sunmamızdaki amaç spontan tümör lizis sendromu mantle hücreli lenfomada çok nadir görülen bir durum olup literatürde vaka düzeyinde bildirimler mevcuttur. 2020 yılında da bu referansını koyduğum vaka ilk vaka olarak bildirilmiş bir vaka. Son olarak bu Cairo Bishop laboratuvar tümör lizis ve klinik tümör lizis'te hatırlatmak istiyorum dinleyicilere. Burada Cairo Bishop laboratuvar tümör lizis sendrom kriterlerinde 4 tane laboratuvar parametresi değerlendiriliyor. Ürik asit 8'in üzerinde, potasyum 6'nın üzerinde, fosfor bizim erişkin hastalarda 4,5'un üzerinde, kalsiyum da 7'nin altında. Eğer bazal değerlendirmesini biliyorsak hastaların %25'lik değişim anlamlı kabul ediliyor. Burada 2 ve üzerindeki bulgu hastalarda laboratuvar tümör lizis sendromu kriterlerini sağlıyor. Yine UpToDate'den aldığım clinical tümör lizis sendrom tanımlamasında da burada da grade'lemesi var 0'dan 5'e kadar. Burada kreatinin, kardiyak aritmi ve nöbet 3 tane parametre değerlendiriliyor. Kreatinin bir laboratuvar ölçümü olmasına rağmen klinik tümör lizis'te değerlendiriliyor. 0'dan 5'e kadar 0 normal değerler, 5 ölüm, diğerleri de ara bulgular.
Ben herkese çok teşekkür ediyorum. Bu olgumuzun biz şundan dolayı özellikle sunmak istedik. Spontan tümör lizis, mantle hücreli lenfoma gibi bir şeyde vakada çok nadir görülen bir durum. Bizim hastamız bunda spontan tümör lizis, hatta başvurusundan öncesinde bir hemodiyaliz öyküsü de olan bir hastaydı. Ve biz hastamızda hızlı yanıt aldık. Bunu sizlerle paylaşmak istedik. Çok teşekkür ediyorum herkese.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Elinize sağlık.
Sağ olun.
Gerçekten de mantle sık gördüğümüz bir şey olmasına rağmen çok da spontan tümör lizle görmeyiz. Yani bu açıdan da uyanık olmak lazım olabileceği. Aklımızdan kaçabiliyor o yüzden de sık görmediğimiz için. Elinize sağlık.